Örgü Köşesi kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir modelin yapım aşamasını anlatmaya çalışacağım. İki şiş çalışacağız. Videoyu geçmeden eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretine tıklarsanız hem paylaşmış olduğum yeni videolardan anında haberdar olursunuz hem de bana destek olmuş olursunuz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Şöyle videoyu geçmeden şişlerimden ve ipimden bahsedeyim size. üç numara şiş kullanacağım. Himalaya'nın bebe yününü kullanacağım. Evet, modelin yapım aşamasına geçelim. Öncelikle ilmek çıkarmakla başlıyoruz. Bu şekilde ipi parmağıma doluyorum. Şişimi buradan geçiriyorum. İpimi atarak ilmek çıkarıyorum. Modelimin ilmek sayısı iki ve ikinin katları. Ben şimdi kısa bir anlatım yapacağım için az bir ilmek çıkaracağım. Siz ne yapacaksanız ilmek sayınızı ona göre belirlemeniz gerekecek. Modelimin yapım aşaması oldukça kolay ve de hızlı ilerleyen bir model. İlmeklerimi tamamlayıp geliyorum. Ben şöyle ilmeklerimi tamamladım. Toplamda on altı ilmekten anlatım yapacağım size. Bir sırada haroşemi ördüm. Şimdi modelimizi kuracağız. Lastik örmediğim için bir sıra düz örgü ördüm ve ön yüzde modelimi kurmaya başlıyorum. Şöyle kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra modelimin birinci sırasında ve ön yüzünde bütün ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Modelimiz e, ajurlu bir model, yani yanlara doğru genişliyor modelimiz. Her ne yapacaksanız ona göre ilmek sayınızı belirlemeniz gerekecek. Diğer şekilde modeliniz, yaptığınız iş çok geniş olabilir. Modelimin birinci sırası düz örgüden oluşuyordu. Modelin ikinci sırası ve arka yüzündeyim. Kenar ilmeğinden sonra bu sırada da bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Devam ediyorum. İkinci sırada yine ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Modelimin üçüncü sırasında ve ön yüzündeyim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. İpi benden yana alarak burada bir ilmek örmeden alıyorum. Bir ilmek doluyorum. Sıradaki ilmeği düz örüyorum. Daha sonra bu örmediğim ilmeği ördüğüm ilmeğin üzerinden atlatıyorum.
Tekrar ipi benden yana aldım. Bir doladım. Burada bir arttırdım. Sıradaki ilmeğimi düz olarak ördüm. Bu ilmeğimi şöyle ördüğüm ilmeğin üzerinden atlattım. İpi benden yana aldım. Sıradaki ilmeğimi örmeden aldım. Bir ilmek ördüm. Burada yine bir ilmek arttırdık. Bu örmediğim ilmeği ördüğüm ilmeğin üzerinden atlattım. Artırmamı yaptım. Bir ilmek örmeden aldım. Bir ilmek düz ördüm. Örmediğim ilmeği ördüğüm ilmeğin üzerinden atlattım. İpi benden yana aldım. Bir arttırdım. Bir ilmek örmeden aldım. Bir ilmek düz ördüm. Örmediğim ilmeği ördüğüm ilmeğin üzerinden atlattım. İpi benden yana aldım. Bir arttırma yaptım. Bir ilmek örmeden aldım. Bir ilmek düz ördüm. Bu örmediğim ilmeği şöyle bakın, ördüğüm ilmeğin üzerinden atlattım. Şimdi bakın başta arttırma yapmıştık. Burada arttırma yapmıyorum. Bir ilmeğimi şöyle, yani kenar ilmeğini düz olarak ördüm. Modelimin dördüncü ve son sırasındayım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Burada bir arttırıyorum. Bu iki ilmeğin ikisini birlikte ters olarak örüyorum. Bir arttırdım. Sıradaki iki ilmeğimin ikisini birlikte ters örüyorum. Bir ilmeğe düşürüyorum. Arttırmamı yaptım. İki ilmeğimi birlikte ters ördüm. Bir ilmeğe düşürdüm. Artırdım. İki ilmeğimi birlikte ters ördüm. Bir ilmeğe düşürdüm. Modelimin dördüncü sırası bu şekilde. Bu sırayla birlikte bir modeli tamamlamış oluyoruz. Model tabii ki ilerledikçe kendini gösterecek. Şöyle arttırdım. İki ilmeğimi birlikte ters ördüm. Arka yüze başlarken de başta arttırma yaptığımız için sonda yapmıyoruz. Direkt kenar ilmeğimi ters örüyorum. Evet, modeli bir kez kurduk. Model şu anda tabii ki kendini göstermiyor. İlerledikçe kendini gösterecek. Onun için modeli birlikte bir kez daha kuralım. Yine modelimin ön yüzünde ve birinci sırasındayım. Kenar ilmeğinden sonra birinci sırada bütün ilmeklerimi düz örüyorum.
Kenar ilmeğini de düz olarak ördüm. Evet. Modelimin ikinci sırasında ve arka yüzündeyim. İkinci modelimin. Bu sırada da bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Devam ediyorum. İkinci sıra arka yüzde de bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Gördüğünüz gibi modelimin yapım aşaması oldukça kolay. Örgüye yeni başlayanların da yapabileceği bir model. Kenar ilmeğimi de ters olarak ördüm. Evet, şimdi model yavaş yavaş kendini göstermeye başladı. İkinci modelimin üçüncü sırasındayım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpi benden yana aldım. Bir ilmek örmeden aldım. Burada bir arttırma yapıyorum. Bir ilmek örmeden aldım. Bir ilmek düz örüyorum. Daha sonra bu örmediğim ilmeği ördüğüm ilmeğin üzerinden atlatıyorum. Bir arttırma yaptım. Bir ilmek örmeden aldım. Bir ilmek düz örüyorum. Örmediğim ilmeği ördüğüm ilmeğin üzerinden atlatıyorum. Bir arttırma yaptım. Bir ilmek örmeden aldım. Bir ilmek ördüm. Örmediğim ilmeği ördüğüm ilmeğin üzerinden atlatıyorum. Arttırdım. Bir ilmek örmeden aldım. Bir ilmek düz ördüm. Örmediğim ilmeği ördüğüm ilmeğin üzerinden atlatıyorum. Arttırmamı yaptım. Bir ilmek örmeden aldım. Bir ilmek düz ördüm. Örmediğim ilmeği ördüğüm ilmeğin üzerinden atlatıyorum. Son kez yapıyoruz. Kenar ilmeğini de düz ördüm. Evet. Arka yüzdeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir arttırdım. Bu iki ilmeğimin ikisini birlikte ters örüyorum. Bir ilmeğe düşürüyorum. Bir arttırdım. Sıradaki iki ilmeğimin ikisini birlikte ters örüyorum. Bir ilmeğe düşürüyorum. Bir arttırdım. Sıradaki iki ilmeğimin ikisini birlikte örüyorum. Bir ilmeğe düşürüyorum. Bu sırayla birlikte de ikinci modelimizi tamamlamış oluyoruz. Bu sıradan sonra daha fazla devam etmeyeceğim. Hem model ortaya çıktı, hem de modeli ben kamera arkasında lastik üzerinde büyük bir parçada denedim. Bir de onu göstereceğim size. Şunu belirteyim, bakın başlarken arttırma yaptık. Bitişte arttırma yapmıyoruz arka yüzde. Kenar ilmeğimi ters örüp bitiriyorum.
Evet. Şimdi şöyle göstereyim size. Bakın model ortaya çıktı. Ajurlu gayet şık bir model. Kamera arkasında ördüğüm büyük parçayı göstereyim size. Bu da kamera arkasında örmüş olduğum büyük parça. Bakın modelimizin daha büyük hali bu şekilde. Modelimiz şöyle ajurlu gayet şık bir model. Ben burada e, alt kısmını toparlamaması için şöyle bir lastik uyguladım, tekstil tipi. Hep söylüyorum, ajurlu modellerde alt kısmına uygulayacağınız lastiği düzgün seçmeniz gerekiyor. Diğer türlü modeli göstermiyor lastik çünkü topluyor alt kısmını. Dilerseniz haroşa örebilirsiniz alt kısmını ya da bu şekilde bir lastik tercih edebilirsiniz. Modelimin arka yüzü de bu şekilde. Evet, şimdi bu modelden ne örebilirsiniz? Hemen biraz onlardan bahsedeyim size. Bu modelden anne yeleği örebilirsiniz. Etol şal yapımında kullanabilirsiniz. Yine çocuk yeleklerinde kullanabilirsiniz. Yazlık bluzlarınızda koton iplerle deneyebilirsiniz. Birçok yerde uygulayabileceğiniz kolay ve de güzel bir model oldu. Böylelikle de bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Umarım anlaşılır bir video olmuştur. Videolarımı izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı, eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.